Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu hafta sonları dileriz. Bugün kameralarımız Süper Amatör Lig B grubunda 11. hafta Kazımpaşa Birlikspor evinde Kocaelispor'u ağırlıyor. Süper Amatör Lig 10. haftası müsabakasında 17 puanla 3. sırada yer alan Kazımpaşa Birlikspor playoff için mücadele veren 14 puanla 4. sırada yer alan Kocaelispor ile ter dökecek. Bu müsabakayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izleyeceksiniz sevgili izleyiciler. 90 dakika birlikte olacağız. Keyifli seyirler dileriz. Ligin ikinci haftasında Kocaeli Stadında Kocaelispor'un 2-1 Kazımpaşa Birlikspor galibiyetiyle tamamlanmıştı. Ligin 11. haftasında Kocaelispor 3 puan arayacak. Ekrem Karaberber'de iki takım da geçtiğimiz hafta hazırlıklarını tamamladı. Bu önemli müsabakayı odaklanan iki takım da kazanmak için mücadele verecek sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın hakemleri Özcan Kılıçkeser, Faruk Şahin, Berkin Tuna sevgili izleyiciler ilk hakemleriyle mücadeleye başlayacak. Evet, Rüştü başlıyor oyun sevgiliciler. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Pas yaparak oynuyor sevgiliciler. Geriye doğru kısa düştü top sevgiliciler. Rüştü gidiyor. Rüştü kaleciyle karşı karşıya. Rüştü kale olmadı. Olmadı sevgili izleyiciler. Pozisyon bu şekilde oluştu sevgili izleyiciler. Pozisyon tekrar ekrana geliyor. Kazımpaşa Birlikspor'da hata sevgili izleyiciler. O bölgede Rüştü Emre Yılmaz koştu. Kaleciyle karşı karşıya kaldı İsmail'le. Ancak geçemedi sevgili izleyiciler. İlk tehlikeli pozisyon geliyor. Kocaelispor'da Rüştü sevgili izleyiciler. Hızlı çıkmaya çalışıyor Kazımpaşa Birlikspor. Görkem. Görkem koşuyor. İçeri doğru bir orta, kafayla müdahale, dışarı çıktı. İlkay Kuş şunu kullanacak. Hemen kullanıyor sol tarafa doğru bir top. Görkem bıraktı geriye doğru. Paslaşarak oynuyor. Kaleye vurabilecek mi? Kaleye doğru. Orada müdahale İlkay Kuş vurdu topa sevgili izleyiciler. Çıkmaya çalışıyor Kazımpaşa Birlikspor. Görkem. Görkem içeri orta açabilecek mi? Görkem bir çalım denemesi. İçeri bir orta. Orada müdahale kimseden gelmedi. İlkay sol tarafa doğru bıraktı. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Sağ tarafa doğru bir top şimdi sevgili izleyiciler. Rüştü. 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 Sıyrılabilecek mi? Rüştü çalım denemesi. Orada müdahale devam ediyor. Faul beklentisi. Evet, kullanılıyor. Sağ tarafa doğru bir top. Evet, orada sıyrılmaya çalıştı kaleye. Kaleci Rüştü sevgiliciler. Evet, düdük çaldı sevgiliciler. İçeri doğru. Orada müdahale. Gol! Salih Soner.
Evet, Salih Soner'in golü sevgili izleyiciler. Böyle geldi. 1-0 öne geçirdi takımını Salih Soner. Kocaelispor, Ekrem Karaberber Altyapı Spor testlerinde 1-0 önde. Kazımpaşa Birlikspor önünde. O bölgede kaleye doğru kimse yok sevgili izleyiciler. Evet, sol tarafa doğru bir top şimdi. Görkem çevirdi topu. Vurabilecek mi? Kaleye doğru şut, kaleci. O bölgede müdahale geliyor sevgili izleyiciler. Evet, karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geliyor. İlk yarıya 1-0 önde kapattı Kocaelispor sevgili izleyiciler. Bu şekilde kaçıyor.
Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili futbol severler. Topu yönü sol tarafta sevgili izleyiciler. Sıyrılmaya çalışıyor. İçeri bir orta denemesi. Orada müdahale. Şimdi sağ tarafa doğru bir top. O bölgede Utku Demirel. Utku bir çalım. Utku kaleye doğru dışarı çıkıyor. Utku Demirel kaçırdı sevgili izleyiciler. Fatih ceza sahasına doğru çevirdi topu. Vurabilecek mi? O bölgede müdahale gelmedi sevgili izleyiciler. Evet, sol tarafa doğru şimdi pas koşuyor sevgili izleyiciler. Ali Şükrü. Ali Şükrü kaleye doğru, Ali Şükrü kaleye gol! Gol, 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 gol sevgili izleyiciler. İkinci gol geldi. İkinci gol geliyor sevgili futbol severler. 9 numara formasıyla Rüştü çıktı sahneye. Rüştü Emre Yılmaz 2-0 yaptı. Ali Şükrü Çatalbaş koştu, orada vurdu. Rüştü Emre Yılmaz. Sağ tarafta Fatih var. Fatih. Fatih taşıyor. İçeri bir orta denemesi. Ters bir vuruş. Rovaşata denemesi. O bölgede müdahale geliyor. Top dışarı çıktı. Facebook Muzaffer Omay profillerini takip edebilirsiniz. İçeri doğru bir orta. Utku Demirel ters müdahale, dışarı çıkıyor. Utku Demirel gördü sevgili izleyiciler. Fatih koşuyor. Fatih. Fatih ceza sahası içinde. Fatih yerde devam ediyor. Kaleye doğru müdahale geldi. Eray Erbay sevgili izleyiciler. Kaleci İsmail Şişek. Şimdi sağ tarafa doğru bir top. Orta alanda top. Orhan Ekşi aradan pas denemesi. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleye dışarı çıkıyor. Furkan Koç oyuna girer girmez pozisyon üretti sevgili Fatih Özkan. Bıraktı Furkan. Bir çalım denemesi. Ceza sahası Furkan kaleye. Kaleci İsmail. İsmail aldı Furkan Koç.
O bölgede Fatih. Fatih sürükledi topu Fatih. Fatih de top hala Fatih kaleye yandan dışarı çıkıyor. Fatih Özkan. Kazımpaşa Birlik Spor'da. Evet, içeri bir orta denemesi. Kafayla bir müdahale. Orada son anda çıkardı sevgili izleyiciler. Gol şansıydı. Utku yerde kaldı. Devam ediyor şimdi. Kaleye doğru denedi. Müdahale. Şimdi Utku Demirel kaleye, kaleci İlhan Demirel çevirdi topu. Evet, müdahale geliyor. Tekrar sağ tarafa doğru bir top sevgili futbol severler. Görkem içeri. Evet, Utku Demirel gol sevgili izleyiciler. Utku Demirel atıyor Görkem'in vuruşunda. Oluştu gol pozisyonu. Kazımpaşa Birlik Spor'da Utku Demirel çıktı sahneye sevgili izleyiciler. Gol bu şekilde oluştu. Evet ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor sevgili futbol severler. Karşılaşmada kazanan Kocaelispor oluyor. Kocaelispor deplasmanda Kazımpaşa Birlikspor'u 2-1 mağlup ediyor sevgili futbol severler. Goller dakika 30'da Salih Soner ve 53'te Rüştü Emre Yılmaz, 90 artı 5'te de Utku Demirel'in golleriyle Kocaelispor deplasmanda 2-1 Kazımpaşa Birlikspor'u mağlup ediyor. Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Başka bir müsabakada görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Hayırlı mutlu akşamlar dileriz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.